Öldük öldük öldük. Selamünaleyküm. Abim ne yapıyorsun?
Eyvallah, hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk. Vallahi saat kaç oldu?
Saat on bir on iki mi? Kaç bilmiyorum.
on bir, on ikiye geliyor.
<laughs> Olsun.
Seni görmeden gitmem. Yarın yolcuyum.
Olsun.
Nerede anamlar nerede?
Senin canın sağ olsun. Annem köyde de biz sizi bekliyoruz.
He.
Gelin.
Rahatsızlık vermiyoruz değil mi abi?
Ne rahatsızlığı lan, ne evsizliği.
Vallahi.
Sana kaç gündür diyorum bak ev var burada, üst kat boş. Bir türlü gelmedin abi.
Canını yedim. Nereye gideceğimi şaşırdım. Bir ton adama da gidemedik.
Maşallah hiç durmadın ki.
Gün yetmedi. Gün. Gün yetmedi.
Hiç durmuyorsun maşallah ya.
Ya. Ne yapıyorsun kardeşim? Sağlığı sıhhatin nasıl?
Şükür Allah'a, sizi sormalı.
Rö- Çok şükür.
İnşallah iyisinizdir.
Röportajı yapacağız birazdan.
İnşallah inşallah.
Oo, öldüm var ya, ayaklarım.
Yakışır ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ana. Anam anam anam. Sesim solumda gitti. Kurbane, kurbane. Bu mu lan? Prenses.
Selamünaleyküm.
Waalaikumsalam.
Amcan kurban olsun sana baba.
Merhaba gençler, ne haber?
Apa kabar hadi?
İyi, baik. Hoş geldin abi.
Ne, iyisin değil mi? Örtek kapıyı. Murat abi kapıyı örtsene.
Geç, geç.
Kral sana benziyor kız.
Vallahi karışık bir şey çıkmış ortaya ya.
Yo, burnu burnu. Hani hidun? Tidak sama Indonesia orang. Burnu birazcık daha kibar, evet.
Burnu Endonezyalılar gibi değil. Teni beyaz.
Kaşlar sana benziyor. Şöyle bir bakalım hemen izleyicilerimiz.
Gözler annem yeşile dönüyor. Bilmiyorum.
Dudak Endonezya baba. Ben sana söyleyeyim.
Şurada bir gamzesi var ama.
Maşallah. O Endonezya abi. Nasılsın, iyi misin? Öğrendin mi Türkçeyi kız? Aferin sana. Vay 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 vay. Saatlerdir beni bekliyorum.
Ha ya, bekliyoruz. Soğudu ha.
Vallahi <laughs> öldüm.
<laughs>
Tekirdağ'dan geliyorum.
Abi durmuyorsun durmuyorsun maşallah var.
Ümra Ümraniye'ye geçtim. Şuraya bak ya. Kardeşim bana ziyafet çektirecek ya.
Ee, tabii canım.
Hepsini kim yaptı? Sen mi yaptın?
Anne yok.
Vallahi de.
Anne köyde. Hepsini bu yaptı.
Endonezya yemeği yapmış.
Bu e, basmati pirinç diyorlar. Bu genelde işte e, Arabistan'da, Hindistan'da.
Hmm. Lan hepsini sen yaptın değil mi? Maşallah.
Daha bu bir şey değil. Türk baklavası bile yapıyor.
Sen ne oldun? Zayıfladın, bir hoş olmuşsun ya.
Ya ben de biraz şeker çıktı da.
He.
O şeker hapı kullanıyorum. O biraz zayıflattı.
Bakışa bak. Bakışa.
<laughs> Ee, benim büyük oğlan.
<laughs> Sen büyük olan değil mi? Gel lan sarılsana Bekir amcana.
Hoş geldin desene oğlum.
He.
Hoş geldin abi.
Büyümüş, kocaman olmuş. Sakallar bıyıklar da çıkmış.
He ya. Çıktı çıktı maşallah.
He. Nasıl, rahat mısın? Her şey yolunda mı?
Şükür Allah'a be, ne olsun.
Bizim pandaya baksana, sanki dünden tanıyormuş gibi.
Sizler <laughs> onu onu birazdan götüreceğiz benim ofise.
Seni çok seviyor. Evet, hemen baştan söylüyorum.
<laughs>
Murat abimin YouTube kanalı var. Murat abi, YouTube kanalının adını söyler misin burada?
Valla üç tane var ama en çok abonesi olanı söyleyeyim. A S M R Çambeyli Masaj.
He, söyle. A S M R Çambeyli.
Aynen. Zaten bir sene önce beni senin kanaldan izlediler biliyorum.
He. Yine de e, Hani daha sonra gelen izleyicilerimiz belki görmemiş olabilir.
Tabii tabii.
Bugün ne yapıyoruz abi? Yemek yedikten sonra röportaj yapıyoruz önce.
Önce bir önce bir yemeğimizi yiyelim.
Dur dur ben anlatayım. Ben anlatayım.
Dur.
Ben.
<laughs>
Yemeği yiyeceğiz. Güzelce röportaj, sohbet, muhabbet yapacağız.
Tabii.
Sonrasında biz videoyu burada bitireceğiz. Benim kanalda. Ama devamı ne oluyor?
Devamı benim kanalda. Şimdi pandaya güzel saç sakal ve sürpriz bir şekilde vücut tıraşı yapıyoruz.
Pandayı tıraş. Tıraş. Löp löp löp. <laughs>
Yani bu saatte geç geç.
Ye ye.
<laughs> Yandım. Öyle bir şey yok.
Ama bu şey stres
Artık yemek.
Sen kendini bana sen kendini bana bırakacaksın.
giderici.
Tamam tamam.
Ve benim takipçilerim bu videoyu izlerken uyuyacaklar. Zaten bizim hedef kitlemiz o.
Sessiz.
Tamam.
Yani yatmadan önce uyuyor.
Kamer kameramanlığını ben mi yapacağım?
E, tabii canım.
Sabaha kadar.
Endonezya'da ben senin çok kameramanlığını yaptım.
Aynen abi, canlı yayın senin.
Tek gözle biliyorsun, alerji vardı.
O hatırlıyor musun neler olmuştu?
<laughs>
Onu boş ver. elli kalibrelik silahlı adamlar.
He ya, bir de bizim evlendiğim köyde.
Polis iftira attı, geldi tutuklandın. La-
Evlendiğim köyde adam nasıl silahtı ya? Bir kanas gibi bir şeydi yani.
He.
Bayağı büyük.
Sana iftira attılar, tutuklandık.
Götürdüler karakola. Karakolda bakıyorum o zaman Endonezyam sıfır. İngilizcem yine çatçut var ama onlar konuşamıyor İngiliz.
Bekir'i almış götürmüşler.
Arkaya bakıyorum Bekir yok. Koydular bir odaya. Polis böyle bir sinirli sinirli konuşuyor.
He.
Ben bir şey anlamıyorum. Stres oldum. Bekir'e arkamdan biraz sayıyorum ama adam benim için yokmuş arkada. Ben bilmiyorum.
Adamlar beni aldı götürüyor, ayrıyeten tuttular, bu ayrı içeri aldılar.
O da Bekir arkada işlemleri halletmiş. Ben de orada stres yapıyorum. Bekir'e biraz sayıyorum içimden. <laughs> Bekir o arada hemen on beş dakika sürmedi.
Hallettim.
Hemen halletti. Hatta o kadar halletti ki arabasını otoparka bile koydu. Polis otoparkına yani.
Hatta çayımızı çorbamızı getiriyorlar.
Çay, çorba, kahve, sigara ne varsa verdiler.
Efsaneydi. Harika bir o atmosfer. Çok güzel görüyorum evini. Şöyle bir ev gezisi yapabilir miyiz abi izninle? Şöyle küçük böyle gösterebileceğin yerleri göster. Mutfak ve burası.
Kanka vallahi yatak odası biraz dağınık.
Yok, yatak odası değil. Hayır, yatak odasını istemiyorum.
Evet, yatak odası biraz dağınık.
Şöyle bir yenge hanımın yaşamış olduğu ev. Yatak odası değil. Mutfak ve burası. Koridor.
Mutfak burası.
Kaç tane oda var abi?
üç artı bir. Üst katta da var bizim.
Burası mutfak. Ana ne yapıyorsun lan? Bu da senin oğlan değil mi?
Dubleks bizim üç artı. Ha, o da küçük oğlan.
Kurbane, kurbane.
Çapraz gösterdi. Yatak göster.
Ben şöyle, burası çocukların yeri herhalde.
Burası da dağınık.
Eğlence.
O da çocukların evi.
He. Burası da sizin odalar.
Ha, o çocuk çocuktan dolayı biraz dağınık ama olsun.
Yeter abi. Olsun, kurban oldum. Sanki sevmiyor. Biz, bizim evde de aynı. Yaramazlık yapıyorlar hep.
Ya benim küçük oğlan çok yaramaz. Felaket. Yani şu an bu hali korumak için neredeyse içeriye sokmadık ufak çocuğu. beş dakikada dağıtıyor.
Ya.
Hiç şey yok.
Nasıl alıştılar mı yengeme bari?
An, e, yani annelerin öz anneleri gibi öyle bir bağlandılar ki birbirine.
Hı. Hı.
Allah razı olsun eşimden gerçekten.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bir önceki videoda burada karanlık çıkmış. Millet öyle diyordu.
Ama neden? Ben Endonezya'daydım. Şu ışıkların hepsi patlamış. Bak bu da patladı.
Evet. Bak yeni patlamış.
Gidip gidip alamadım.
Tavan harika gözüküyor abi sanki.
Ama ben seninle beraber geldim eve.
Evet.
Hiçbir şeyi kontrol edemedim.
Evet.
Ondan dolayı karanlık çıktı. yedi tane ışık patlamıştı.
Şimdi bak inanılmaz gözüküyor. dört K kalitede.
İşte yedi tane ışık patlamıştı burada.
Aynen.
Ben Endonezya'dayken.
Ne yapıyoruz şimdi? Önce röportajdan önce yemeğimizi yiyoruz, sonra konuşuyoruz.
Abi aç karnımızı bir doyurak.
Hadi bismillah. E abi nasıl? Ee, gel gel buraya gel. Gel.
Gel lan!
Kurban olurum sana. Gel buraya gel.
Gel oğlum, utanma utanma.
Murad'ımın Murad'ımın en büyük oğlanı kardeşim.
Ee, benim büyük oğlan bu.
Ee, Murat abiyle biz şimdi dostluğumuz, kardeşliğimiz ayrı bir.
Her zaman.
Şimdi her hafta konuşuruz, dertleşiriz saatlerce. <laughs> Gecenin yarısı sabaha kadar.
Güzel bir meşhur lafımız var.
<laughs> Abim benim ya. Şimdi nasip olursa seneye Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle hep beraber gideceğiz.
Bir aksilik, bir aksilik olmazsa tabii ki önümüzdeki sene sen Türkiye'ye yine gelirsin zaten inşallah.
Konuşamıyorum da ağzım uyuştu ya yorgunluktan. He. Hep beraber gidelim. O ben şöyle yapalım. Benim gelişimi, dönüşümü de bize göre ayarlayalım. Ben dokuz ay önce alıyorum biletleri. Programımı ona göre yapıyorum.
Ya İşte ben e, bilmiyorum işte duruma göre, maddiyata göre, ona göre ama mesela sen buradan dönüşte o zaman beraber bir ara zaten nasıl yaptık geçen sene beraber geldik Türkiye'ye.
Haber ederim sana. Haber ederim sana. Hmm. Giderken de beraber gideriz.
Geçen önümüzdeki sene de şey yaparız.
Çocukları da götüreceksin mi?
Bu büyük oğlanı götürmeyi planlıyorum da bunu köye götürürüm, köye bırakırım.
Sen niye gelme? Sen de gel.
<laughs> Nereye?
Endonezya'ya gidek beraber.
Bunu zapt edemeyiz abi.
Abi orada var ya aslanlar, kaplanlar, dinozorlar, her şey var.
Vallahi bunu zapt edemeyiz.
Tabii.
Bu korkusuz, bu dalar gider her yere.
Se- seviyorsun değil mi hepsini?
Zafer
Evet.
Aa işte benim adamım bu. Tam bir bana ver bunu, ben var ya o Endonezya'yı fethederim. Baksana gözlere, aslanım benim. Sana hiç benzemiyor ha, haberin olsun. Gözlere bak, piton gibi bakıyor.
Onun da gözleri annemin yeşil gibi şey gözleri.
Kurban olurum ben. Saçları sen mi yaptın onu?
Tabii canım ben yaptım.
Çok yakışıklı olmuş.
Onu biraz bilerek uzatıyorum şimdi saçları. Buraları biraz şekil yapacağız.
Lüle lüle düşsün he. Lüle lüle düşsün kardeşim. Ya kız şuraya otur şöyle. Ecik konuşak. Şöyle.
Baba.
Ya geç geç kardeşim. Otur otur.
Baba. Emir bilmediğim bir şey var.
Yemekten sonra röportaj yaparız ya.
Uzun uzamıyor.
Yemeği araya sıkıştırırım. Ben yaparım. Dur hele laf aç açılsın.
Baba sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Senin bilmediğin bir şey var. Benim saçlarım dökülüyor.
Dökülür lan bu, bu yaşta.
beş yaşında saç mı dökülürmüş kurban olduğum. Kaç yaşındasın sen?
Lan ben beş yaşında değilim. Dokuz buçuk.
Vallahi mı?
Sekiz buçuk.
Yok sekiz.
E normal. He, dokuz buçuk, on buçuk. Nasıl? Ben bir şey soru soracağım.
Ne?
Annenizi seviyor musunuz? Alıştınız mı?
Ben kızımı daha çok seviyorum.
Bu acayip bağlı. Ama utanıyor. Bazı şeyleri söyleyemiyor.
Gülüm ne oldu sana?
Hayatta aç yatırmaz.
Tamam bak misafir geldi.
O derece bağlılar birbirlerine. Allah razı olsun eşimden.
Nereden geldi? Arkama bir bakayım diyor. Sanırım.
Gece üçte bile olsa dese ki benim karnım aç,
Kızım benim parmağımı bırak.
Hmm.
yapar yatırır şey yapar yani. Aç asla yatırmaz.
<clears throat> Evet.
Sen niye duygulandın lan?
Garip oldu. <laughs> Ben biliyorum aslanım.
Kameraya göster Allah rızası şu
Yok lan.
Ben,
<laughs>
duyguluğa bak.
ben biliyorum niye duygulandı.
Ee, ya şimdi e, Allah Allah hayırlısını versin.
Çünkü onun da var ya küçük çocuğu.
Hayırlı evlatlar nasip eylesin kardeşim.
Kaç aylık?
Üç buçuk ay oldu.
Maşallah başlasın.
Ee, sen dedin ki Bekir dedin, pes etme kardeş dedin.
Biz biz ilk e, gittiğimde Endonezya'ya ilk akşam hemen otele götürdü Bekir beni.
İkinci çocuğu yap dedin.
Dedi ki hemen dedi duşunu alıyorsun dedi, bize gidiyoruz yemek yiyoruz. Saat kaçtı?
Hmm.
Endonezya saati sekiz mi dokuz mu?
Problem değil. on, on bir.
on bir neyse işte gittik yemeği yedik, Allah razı olsun. Dedi ki yetmez dedi, gidiyoruz kahve içmeye. Orada bir dertleştik, baktım Bekir ağlıyor. Anlatayım mı tam detay bilmiyorum da.
Hmm.
Dedi şimdiye kadar dedi çocuğum var, Allah uzun ömür etsin ama dedi korkuyorum ikinciyi yapmaya dedi. Daha hiç dedi baba kelimesini duymadım.
E, hala duymadım. altı yaşına geldi.
Ya o ben öyle bir duygulandırdı ki. Dedim oğlum niye korkuyorsun ki yani? Ki ağlıyor ya gerçekten, bir erkek bir ağlarsa gerçek bir şey vardır yani.
Şey korkunç şuydu.
Hani bir kadın gibi her şeyde ağlamaz bir erkek. Bir erkek ağlıyorsa bir sebebi mutlaka vardır.
Evet.
Ağır bir sebep.
Öyle hüngür hüngür ağlama değil canım.
Yok canım ama ağladın abi şimdi doğruya doğru yani ağladın yani.
Gözlerim doluyor hani. Aynen aynen. Canım yandı.
Bir baba dahi duymadım diye. Dedim oğlum pes etme. Dedi abi korkuyoruz. Dedim korkmana gerek yok.
Ne?
Allah'a dedim güven. Allah'a dua et. İnşallah hayırlısıyla hem abisine bakacak hem bunlara vatana, dine, namusa bağlı hayırlı bir evlat olacak inşallah.
İnşallah. İnşallah kardeşim. Vallahi seni böyle mutlu görmek beni de mutlu etti.
Çok şükür, çok şükür.
İlla ki olur huzursuzluklar. Her ailede olduğu gibi sıkıntılar olur.
Abi e, yani var.
Adaptasyon süresi olur.
Yani adaptasyon süreci gerçekten çok zor geçti.
Bunlar da yaşanır.
Bir de bizim Türkiye'ye geldik zaten biliyorsun sıfır bir hayat oluyor eşim için.
Hmm. Hı hı.
Ondan sonra bir hamile oldu. Tam adaptasyon yaşamadan bu sefer hormonları değişti.
Kafa gitti temelli. <laughs> Ya.
Yani ilk beş altı ay gerçekten çok zordu benim için. Ama <laughs> o kucağa alıştırdı onu.
Çocuk ağlıyor. Hala durduramıyor. Bak şuna bak. He, tek arkadaşın ha.
He, kucağa alıştırdı, o hep böyle.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Çocuk doğduktan da sonra daha da şey evci oldu değil mi?
Çocuk doğduktan sonra yüzde yüz değişti. Yani yüzde hatta bin değişti.
Ben ne dedim sana?
Biz Bekir'le sürekli konuşuyorduk zaten.
Hmm.
Ya işte çok sıkıntı.
Değişecek dedim kanka. Sıkılıyordu, sıkılıyordu evde.
Özellikle bak geçen Tokat'ta bir arkadaşın videosunu çektin ya.
Hmm.
Kadın diyordu ki yemek bulamıyoruz abi, yemekleri özledim.
Hmm.
Ben de çok sıkıntısını çektim. Sürekli arıyordum Bekir'i. Ya ne yapacağım? Sürekli Endonezya yemeği soruyor.
Hmm.
Yemiyor Türk yemeğini. İşte zar zor bir internetten Endonezya pirinci yapan bir makine falan bulduk.
Sosu, baharatı.
Onları aldık.
Onu almamış mıydık ya?
Yok işte ben şeyden aldım.
Endonezya.
Buradan aldım onu.
Endonezya buradan aldım.
He.
He.
Sonra eşim internetten Türkiye'de satılan Endonezya baharatlarını falan bulmuş.
Hmm.
Onları sipariş ettik. Endonezya restorantına götürdüm ama buradan gündüz trafiği iki saat gidiş, iki üç saat geliş.
Çok uzak burası ya.
Her zaman gidip götüremiyorsun. Bir de pahalı abi.
Hmm.
üç dört porsiyon bin beş yüz lira verdik yani.
Ya.
Lüks bir yerde çünkü. Normal sokak aralarında yok Endonezya restorantı.
Öyle öyle annem de buradaydı. Daha yeni gitti annem. Yazın oldu mu köy işlerinde.
Ah kurban oldum. O da diyor mu Bekir Önal gelecek dedi mi?
Ben ona dedim, o dedi ki köye getir onu.
Ne dedi?
Dedim ya <laughs> seni ya işte seni seviyor dedi ki köye getir onu.
Zamanı yok değil. He.
Dedi ben dedi çok güzel yine yemekler yapacağım. Dedim zamanı yok.
Hmm.
Hatta dün mü evvel- evvelsi günü konuştuk, ondan söyledim ben.
He.
Dedim işte gelecekti bugün dedim, erteledi iki gün sonraya.
Cansın kardeşim. Allah razı olsun. Ya hani buraya gelmek gerçekten çok istiyordum. Hani geldim de. Eşimle beraber önümüzdeki sene yine geliriz.
Allah razı olsun.
Buradan sizi alır gideriz Endonezya. Öyle yaparız.
İnşallah inşallah.
Programımızı ona göre yaparsak zaten rahat bir şekilde yengem de orada dinlenmiş olur. Annesi şu an Arabistan'da mı yoksa şeyde mi?
Annesi Arabistan'da, o da eğer ki ayarlayabilirse Ağustos'ta gelecek.
Hmm. Ha, o buraya mı gelecek abi bu sene?
Aha, buraya buraya. Bu sene.
Seneye gittiğimizde orada olacak mı Endonezya'da yoksa siz ev boş mu olacak?
Tabii o zaman orada olur Ağustos ayında.
Oranın dağları da çok güzel ya. Ama internet yok işte.
Abi <clears throat> ya internet problem ya.
Ne orada ne yapacaksın sen? Nasıl edit yapacaksın? Bir de YouTuber'sın.
Abi ben yine korkuyorum, o gözüme yine bir alerji olur bir şey olur.
He.
<laughs> Neler çektik, o tek göz kapalı ya Rabbim.
<laughs> O neydi ya? O neydi abi ya? Ben çok korktum senin gözüne bir şey olacak.
Çok sormuşlar videoda ya işte sen artist misin gözlük taktın falan da o güneş gözlüğünü gözümü açamıyordum, ondan taktım ben.
Hmm. Çok kötüydün ya. Vallahi Allah göstermesin. Bir de gittin doktora, ne dedi sana gözünden dolayı? O kadar aşınmış ki.
Buradaki doktora gittim ben, orada zaten sabahın köründe ne doktor bulabildik ne bir şey.
Hmm. Hastaneye gittik ya. Boş boş gezdik.
Hasta iki tane hastaneye gittik, doktor yok. En son bir tane villa gibi bir yere pansiyon açmış kadın.
Vallahi ya. He.
Oraya gittik. Tansiyonum ölçüyor. Diyorum ya benim tansiyonumda sıkıntı yok.
<laughs>
Gözümü açamıyorum. Diyor tansiyonun düşmüş. Dedim gözle ne alakası var? Bu göz çizik çizik. Alerji var. Belli.
Hmm.
Açamıyorum. Batıyor. Bana bir damla verdi, bir ağrı kesici verdi, gönderdi.
Hiçbir işe de yaramadı değil mi?
Hiçbir işe yaramadı. Buraya gittiğim geldiğimde nasıl yaptığımı bilmiyorum ama alerjikten dolayı elimi vurduğum için mi çizilmiş ya da artık nasıl yaptım, tırnağımı mı vurdum kaşıyacağım diye.
Hmm. Hmm.
Çünkü gözüm açamıyordum, çizmişim.
Hmm.
O alerjikten dolayı bir de iltihap kapmış. Bir hafta burada da gözümü açamadım ben.
Hmm.
Bantla falan gezdim yani.
Peki abi hani e, tekrardan o konuyu açmak gerekirse yengemin adaptasyon süresi gerçekten zor oldu dedin.
Çok zor oldu.
Aa, İster istemez bu da huzursuzluğa neden oluyor.
Ya oluyor, oluyor, olmuyor değil.
Hani e, do- buradan değerli dostlarımıza heh, tavsiyelerin nelerdir?
Sabredeceksin abi. Sabredeceksin. Her şeyi bileceksin. Bir defa bak şundan örnek vereceksin. Evlenmeye gidiyoruz abi. yirmi beş gün orada kalıyoruz.
Hı hı.
Abi yemek yiyemiyoruz. Havası farklı. Sokakları kokuyor. Ha, insanları iyi bak. Bana e, iftira atan, şikayet eden kimse o hariç. Beni karakola düşüren insan hariç.
Hı. <laughs>
İnsanları iyi. Yani şey değil ama havası, kokusu Biz bile yirmi beş günde neler çekiyoruz yani.
O ne biçim işti ya? Geldik.
Yemek yiyemiyoruz ediyoruz. E kadın da buraya geliyor ister istemez. Farklı abi.
Allah razı olsun. O zaman bize çok destek olmuştu yengem. Yine yapabildiği kadar da hani Arap kültürüne yakın bir yemek yapıyordu.
Ya Türk yemeğine yakın hep yemekler yaptı ama işte şey sıkıntı.
He.
Yine Jakarta'ya gidiyorsun.
He.
Yine Allah razı olsun. Bekir'in eşi sabah kahvaltımı her zaman gönderdi. Allah ondan sayısız kere razı olsun.
Eyvallah kardeş.
Yine akşam yemek yiyoruz.
He.
Diyoruz ki bir porsiyon şeyi gönderiyoruz. Abi bu ne? İki defa ısırsam bitecek ufacık porsiyonları var.
Hmm.
Doymuyorum. Ve acılı, acayip sosları var.
Sen zayıflamışsın, ben sana söyleyeyim. Çok zayıflamışsın.
Ya işte üç dört kilo verdim.
Kollar mollar inmiş, omuzlar düşmüş. Yani çene çene altı falan gitmiş.
O kadar etme la.
Göbek hafiften kalmış. Küçük bir göbek kalmış. Gitmişsin yani. Haberin olsun, zayıflamışsın.
İyi mi kötü mü?
İyi.
<laughs> İyi.
Ben iyi gördüm seni. Beyazlamış, tenin açılmış. Böyle bir iyi gördüm seni.
Çok şükür ya.
Enerjin iyi gözüktü. E, bunu da değerli izleyicilerimiz zaten fark edeceklerdir.
Şimdi köye gideceğim.
Eski videolarda çok stresliydik ya kanka.
Bir iki ay köydeyim. Çalışacağım. Orada ben bir yanarım biraz böyle.
Yanarsın.
<laughs>
Yanarsın. Buradan seni izleyenlere söylemek istediğim bir şey var mı?
Vallahi herkese çok teşekkür ederim. Destek olanlar çok oldu. Ee, destek olmayanlardan da artık bir şey demiyorum.
Olandan da olmayandan da Allah razı olsun.
Olandan da olmayandan da razı olsun ama birkaç kişi, özellikle bir kişi vardı benim çok canımı sıktı.
He. Hayırlısı olsun.
Belki bu videoyu izlerse ona ismini söylemeyeceğim.
Hmm.
Çünkü Instagram adresi var bende.
Hmm.
Senin kanaldan benim kanala gelmiş.
Hmm.
Oradan da benim eşimin şeyini bulmuş. Instagram'ını bulmuş.
O.
Bunu yapan bir kadın. Demiş ki senin eşin işte e, masaj videoları çekiyor senden gizli.
Gizli mi?
Ha, ya böyle bir şeyin imkanı var mı?
<laughs> Haberi var ki yengemin.
Hayır, böyle bir şeyin imkanı var mı? Gizli bir şey yapılabilir mi ya?
Yo. Siz onu o konu hakkında yengemle anlaştınız değil mi?
Sosyal medyadasın.
Hani biliyordu, her şeyi de biliyordu.
Zaten biliyor. Ben ön, evlenmeden önce de zaten her şeyi biliyor.
Evlenmeden önce anlatmıştın. Videoda da söylemiştin sen.
Ben her şeyi apaçık söyledim. Ya bu benim işim kardeşim.
Hı hı.
Nasıl ki bir üroloji doktoru kadın var.
Hı hı.
Kadın doğum doktoru erkek var. Abi bu benim işim yani.
Hı hı.
Asla sekiz yıldır sosyal medyadayım. iki milyon iki yüz bin takipçim var sosyal medyada. En ufak bir hatam olsa duyulmaz mı reis yani?
Duyulur, duyulur.
Asla. Benim kırmızı çizgilerim var abi.
Ben şahidim abi. Senin işine ben saygı duyuyorum.
Benim kırmızı çizgilerim var.
E, ekmeğini kazanıyorsun. Sonuçta oradan da yürüyorsun.
Çok şükür abi. Çok şükür. Çok şükür.
E, Bayağı da izleyenlerin, sevenlerin de var. O kadar dünya genelinde izleniyorsun.
Abi bütün dünyadan ya. Bütün dünyada.
Bir de bir şey daha söyleyeceğim Murat abi.
Dünyada izlenmeyen ülke yoktur abi.
Bunu da ara- altını çizerek söyleyelim. Psikiyatristlerin bu konuda özellikle sizin kanalları yönlendirmesi.
Özellikle bu e, A S M R masaj şöyle çıkıyor abi.
Hı hı.
Amerika'daki doktorlar bunun araştırmasını yapıyor. Bu e, bazı videolar keşfediyor. Böyle konuşma değil de atıyorum ağaç kesen video, o ağaç kesme sesi, su sesi, bunları keşfediyor psikiyatristler ve hastalarına da bunları öneriyor.
Sessiz. Hı hı.
Sonrasında bunun bir adı var işte A S M R, bunun kısaltılmışı bu.
Hı hı.
Böyle bir içerik keşfediliyor ve bu bütün dünyaya yayılıyor.
Hı hı.
Yani psikiyatristler bunu doktorlarına keşfediyor. Türkiye'de bu işi ilk yapan benim arkadaşım. Uyku bozukluğu vardı çocukta.
Onun da doktoru en son ne yapıyorsa ilaç veriyor, ne yapıyorsa çocuğun o problemini çözemiyor.
Hı hı.
Sonra diyor ki ya diyor ben bir şeyler araştırayım diyor. Yani bunun illaki bir çözümü vardır. Çocuk bir yıl doktora gitti geldi abi.
Hı hı.
En son o dediğim o Amerika'da o psikiyatristleri arkadaşımın psikoloğu araştırıyor, buluyor ve buna diyor ki ya diyor bak böyle bir videolar var. Amerika'da psikiyatristler öneriyor. Ya diyor sen bu videoları bir izle bakalım hani belki diyor düzelirsin.
Allah.
Abi çocuk izlemeye başladıktan bir, bir hafta on gün sonra rahat rahat uyumaya başlıyor. Ve diyor ki ya bunu diyor o zaman ben Türkiye'ye niye tanıtmayayım ki diyor.
Hı.
Ve hemen kanal açıyor. Ve biz işte onlardan devamlıyız yani.
Türkiye'de e, ilk sizlersiniz değil mi?
Tabii tabii. İlk, ilk üçteyiz tabii.
A S M R yani e, olaraktan.
Abi bütün dünyada belki o zaman toplam on kişiydi.
Hı hı. İlk ondaydın değil mi o zamanlar?
Ama şu an abi o zaman da ilk üçteydik. İlk, ilk dörtteydik.
Evet. Şimdi ne durumdasın?
Şimdi Türkiye'de ilk üçteyiz. Dünyada da ilk beşte, ilk altıda varız.
Harika. Özellikle bu Hindistan'da bir dolara masaj, işte bu videolar daha çok rağbet görüyor. İşte
Ya işte oralarda çıktı. Mesela Babazen diye bir adam vardı.
hmm,
Böyle üf üf falan böyle enteresan masajlar yapıyordu.
hmm,
Öyle bir meşhur oldu. Biz de buna biraz daha profesyonellik kattık.
hı hı.
Sessiz ortam sağladık.
Görüntü kattın, aksiyon kattın.
Görüntü kalitesi işte mikrofonlar, kurgular.
<laughs> Şu kutur kutur sesleri gerçek mi Murat abi ya?
Abi onlar görsel amaçlı yapıyoruz.
Efekt yapıyor musunuz? Değil mi abi?
Efekt yapıyoruz onları ya.
Hani gerçek değil, öldürür mü abi? O nasıl ses abi ya?
Yok abi yok ya biz onları zaten her zaman da söylüyoruz.
He.
Biz onları efekt yapıyoruz.
Şimdi merak etmişlerdi değerli, değerli izleyicilerimiz. Tekrardan videoyu bitirmeden bir daha söyleyelim. YouTube kanalının adını tekrar söyler misin?
A S M R Çambeyli masaj.
A S M R Çambeyli Masaj çıkıyor.
Murat Kazan yazsa da çıkar ama Çambeyli yazdığı zaman her türlü bulurlar.
Direkt çıkıyor. Şimdi eee, dostlar yanımdakini görüyorsunuz. Sabahtan beri kafamın etini yedi. Murat abiye götür, Murat abiye götür. Gideceğiz oğlum, sakin ol. Güzel bir masaj yapılacak.
Heyecanlandım ya.
Murat abimin kanalında olacak. Ben de kameramanlığını yapacağım. Makara yaparım. Ben nasıl gülmeden duracağım?
Abi bak senin e, o diye otelde yaptığımızda bir hareket yaptın.
He. Abi çok güldüm ama ya.
Üzerimize su fışkırttın.
<laughs> Kamerayı bozdum.
Kamera <laughs> kameraya su geldi. O kamera bozuldu.
Ben dayanamıyorum ya. Ben gülüyorum abi. Ben nasıl kameramanlık yapacağım orada?
Abi bak o video Odin'in videosu otelde izlesinler.
Abi oto yıkama gibi o yıkadın fırçayla.
Evet.
Bu nasıl A S M R?
Orada videonun sonunda bir ses bozuluyor.
<laughs> Evet.
Böyle kıtır kıtır sesler geliyor.
Evet.
Orada kameranın su gitmiş abi.
Nasıl kameraysa o nasıl kameraya? yirmi beş metreye dayanmıyor da o su içine gidiyor.
Ne yirmi beş metre çocuk dipten çekiyordu ya.
Hmm.
O di-, yatıyordu, dipten çekiyordu güzel açı olsun diye.
Hmm.
Sen de o boruyla suyu fışkırtınca ona su gitmiş.
Sefer tasıyla attık abi.
Tabii biz o zaman açmadık kamerayı. Keşke o an ben fark etseydim.
Hmm.
Pili falan çıkartırdım.
En azından pirince falan koyduk.
Pirinç çıkartırdım, problem olmazdı.
Abi orada gülmemin nedeni de ben kendimden geçtim zaten. O kamera arkası inanılmaz kopuyoruz.
Kamera arkası çok. Arkada kızlar gülüyor. Fakir fakir orada iki tane personel vardı.
Efsane olduk orada. Orada ben gittim. Orada adını sen söyle. Odin'in üstüne şampuanı döktüm. Fırçayla, oto yıkamayla falan. Yani işte aksiyon olsun, makara olsun diye.
Ya güzel, biraz daha komik eğlence kat.
Ama bu sefer daha etkili olacak ve bizim pandayı hem tıraş edeceksin.
Şu an şu an benim yerimde olacak abi.
Cart cut olacak.
Benim bütün ekipmanlarım burada. O yüzden tam profesyonel olacak.
Neyse. Hayırlısı bakalım.
<laughs> Korkma.
Yok.
Abi saç, sakal ne varsa tertemiz kabak gibi çıkar bu çocuğu.
Ya sakalı karıştırmayalım da.
No no nine nine nine. Bir kere diyelim. Güzel oldu.
Yok abi yok ya. Ben
O zaman makineyle toparlar değil mi abi sakal?
o onu berber yapar.
Sen sen rahat ol ya. Sen bana bırak abi.
Ya Murat abiye bırak sen kendini kanka.
Abi adamlar bana Almanya'dan Almanya'dan gelmek için can atıyorlar.
Adama binlerce liralık. Heh bak bak anlat abi.
Sen Almanya'daki berberime gideceğim diyorsun.
Yok yok.
Bir gör de ondan sonra bak.
Tabii. Tabii.
Ya ya.
Aynen aynen.
Abicim buradan seni izleyenlere, sevenlere ne söylemek istersin?
Bekir Önal'ı takip etmeyi unutmayın.
Sampa cumpa.
Daha dur oraya gelmedik ya.
Ha tamam abi.
Çünkü yüz bin hedefimiz var.
İnşallah.
Biz her zaman Bekir'le konuşuruz. Ben bir şey görsem Google incel Google gün, YouTube güncellemelerini ben sürekli takip ederim.
Yönlendirme. Evet.
Anlık bir güncelleme olsa hemen Bekir ararım. Derim ki bak böyle böyle hemen şunu şöyle yap.
<laughs>
Biz sürekli birbirimize destek veriyoruz.
Evet.
İnşallah Bekir Önal'ı da bu yıl geçmeden yüz bin yapıyoruz. Aslında iki bin yirmi dört sonu hedefimiz yüz bindi ama artık iki bin yirmi beş sonu hedefimiz yüz bin.
İnşallah abi ya. Hı hı.
İnşallah olacak.
İnşallah, İnşallah. Hayırlısı bakalım. Efendim, bu bölümün de sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ne diyelim? Son bölümdü bu. Türkiye'den ayrılıyoruz. Allah nasip ederse yarın Endonezya'ya doğru yola çıkıyoruz.
Evet. <laughs>
Bölümler arka arkaya gelecek. Hızlı hızlı yayınlayacağım. İnşallah o zamana kadar görürsünüz. Hepsini izlersiniz. Tekrardan söylüyorum. Çambeyli Murat abinin YouTube kanalında takip ederseniz ve oradaki videolara da bakarsanız, eğer hoşunuza gitmezse de e, yazarsınız. Bu ne böyle, en azından Bekir'den geldik kardeşim, bu neyin nesi falan yazarsınız makarasına.
Abi kötü yazmayın.
He, küfür kötü falan yazmayın.
Kötü yazmayın. Çünkü işimiz işimiz kötü değil.
Çünkü o işi öyle e, bir tık hani gör, görsel işte izlenme olsun diye birazcık şey katıyorsun.
İşimiz kötü değil.
Aksiyon, değişik şeyler katıyorsun.
Aksiyon katmadan olur mu? Olmaz. İlla ki aksiyon katılıyor yani.
Olmaz değil mi? Aynen öyle. Ben e, diyeceğimi dedim. E, söz sizin, karar sizin. Murat abi canımdır, ciğerimdir. Şimdi ne yapıyoruz? Pandayı götürüyoruz tıraş etmeye.
Aynen zappa cıppa.
<laughs>